Bugün Mamo bana beraber ediyoruz. Çünkü biz aileyiz. Oo, krampon dikenin üzerinde top zıplıyor. Top patlayacak. Kaçın. Karşılaşma başlıyor. 1 vs 1 oynamak istiyorum ben. Ya oradasın. Oradan. Birinci golümüzü aldık. Ben bu oyunda proyum. Dokundum, vurdum. Gol gidiyor. Gol. Hayır ya. Power kick. Maç bitti. Stop. Beni niye kimse abone, bana niye kimse abone olmuyor? Hı? Diğer kişiler neden 10 milyon abone? Biz neden 500 milyar abone? Ha? 500 milyar. 9 milyar. 8 milyar. Dostum, abonelikten çıkmayın. Sprint. Sprint. Sprint atmayı bileceksin abi. Yoksa sprint yersin. Bir asist yaptım. Dokun. Gönder, gönder, gönder. Neyse.
90'dan Topto.
Futbolla ilgili büyük bir sıkıntı var. Evet dostlar, muhtemelen sizin gibi benim de en sevdiğim
It's Topto. Topto beli. Top tam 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 Top bende. La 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 la. Yetişele. Tabi. Yetişele. Dokun dokun dokun. Ana ben videoda olduğumu unuttum. Neyse daha komik olur. Kullanıcı adımı değiştirelim. Gerçek adımı kullanmayacağım. Çünkü ismimi bilmeyin istemiyorum. Ne koyayım? Memo. <laughs> Mamuya. Top. Joker. Yok. Top. Top. Cat. Top tabi top top tabi top top tabi top top tabi ve sak sak şık şık var Allah hatta balali ve ya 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 ve ya balali. Top tabi cat. Hadi gönderdik. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Yes yes düşman.
It's top tabi tabi cat. Tap tabi tap tap tabi tap tap tabi tap tap tabali ve tak tak şak şakari varallo hatta harabi. Ben bir oyundaysam, o oyunu öğrendiysem benden iyi oynayan olmaz. Tap tabi tap tap tabi tap tap tabi tap tap tabali ve sak sak şak şakari varallo hatta.
Magic Ire is harder than you think. You get 10 seconds to combine as much spells as possible.
Reklamlarda durduracağım reklamlarda.
There are three basic elements that you can merge together
Bak buradan işte. Başlıkla. Aa! Aa! İfşa edeceksiniz beni değil mi? Oyun. Ben kapatıyorum, geri geliyorum.
and get weapons. Force, higher one.
Ya da kapatmaya gerek yok ki. Heh, şimdi geldik. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Sen kimsin? Ateş. Sen kimsin? Toprak. Toprak ne ya? Meteor niye fırlatıyoruz? Ben onu anlamıyorum. Su. Oo, su güzel. Çiu. Mendis Candies. Mendis Candies. Mendis Candies. Değiştirebiliyoruz mu? Yok. Ne? O. Ya ben bir şey anlamıyorum. Bu reklamları. Bir şey olacağım. Bayılacağım artık, yeter. Bakın size bir olay anlatacağım. Ben böyle TikTok'ta yayın açıyorum. Ya da dur, ondan başlamayalım. Ben bakıyorum ilk başta böyle TikTok'ta yayınlara giriyorum. Konuk oluyorum işte. Konuk oluyorum derken böyle konuşma sohbetleri var ya, bilir TikTok kullananlar. Ben oradayım. Sonra 200 takipçi olunca baktım yayın açabiliyorum. Ben de açtım. Sonra durduk yere ban yedim. Anlamadım. Bakıyorum diyor ki 18 yaşından küçüksünüz. Yayında çıt bile demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Durduk yere ban yiyorum.
Açıyorum, durduk yere banlıyorum. Açıyorum, banlıyorum. Sonra bir anda durdum. Bir kere ban yedim. Açıldı 10 dakika sonra. Gönder Passat. 10 dakika sonra açıldı. 10 dakika sonra açıldı. Sonra tekrar yayını açtım. Durduk yere hiçbir şey dememe rağmen durduk yere tekrar şey oldu. Kapandı. Bu sefer 2030'a kadar. Şimdi ben de diğer hesabımda tekrar açtım. Bu başka bir hesap açtım. Orada da 8 takipçi oldum. Oradan da açtım yayın. Orası da durduk yere 2030'a kadar ban yedi. Diğer kişiler bir ana avrat seviyorlar. Ben de kelime çıt bile demiyorum. Durduk yere ban yiyorum. Kişniyor orada. Arkada ses var, ona diyorum ben. Siz duyamıyorsanız söyleyeyim diye. Uçuyorum. Tap tap bir tap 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 bir tap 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 bir tap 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 benim kusak. Ender mama mina mama mina gel bana. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Benim romantikte kalite uygun fiyata. Aynı senlerle planıma diye havaya gel. İnda gel, unda gel, prizmatikte kalite uygun fiyata. Vur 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 vur. Tiki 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 chico fero. Pıtı tı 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 kira. Şika taka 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 tık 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 tık. Ha. Ha taka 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 tık tık tık. Boji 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 sentar boji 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 sentar. İki gol mü attım ben? Bir öncekini kim attı? Hoca. Ciu, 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 ciu. Ya bırak 2 dakika dalga geçecek ya. Çaz. Bum. Bum bum. Şaka taka. Bum bum. Şaka taka. Bum bum. Durduruyorum ben. Açtım. Reklama bak. Ya şuriken kut ne ya? Şuriken kut. Lan X'e basamıyorum.
3-0 3-0 3 3 3 3. Amcalar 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 kovaladı. Olsun seyirci. Vurmadım bayıldı. Amcalar kovalardı. Olursa seyirci, her şeyin bir sonu vardı. Vurmadım ne geldi. Vurmadım bayıldım. Bendini kaptı. Gönderin buraya topu. Atayım size bir gol. Attım golleri. Saymayan oyunları. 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 Devamını lütfen getirmek istiyorum. Çünkü onlardan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Poci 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 senta poci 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 senta. Ya bırakın, salın salın. Bana gol atacak. Bana ver. Bana ver. Pas at. Pas at. Vur vur. Mal mısın? Mal mısın? Al sana gol geliyor işte. Bize gol geliyor. Ben sayesinde golden de kurtulduk. Gol attık. Bu sefer oyunu anladım ben. Bu neydi? Neydi? Neyse. Biraz markete girelim. Paket satın alalım. Ama paket satın alacağım param yok. Troll almak istiyorum ben. Yetersiz bakiye. Ya ben şu şeyleri nasıl alacağım? Para vermeden. Para vermek istemiyorum çünkü.
Ya bu paraları nasıl alacağım? Bu paraları nereden alıyoruz? Tamam. Buradan mı alıyoruz? Skip. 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 Bas bas bas. Paspas yaptım seni. Patladın sen su gibi. Onlar anlamaz halden. Çünkü derdim boktan. Dın dın dın. Pas ver. Adamın pas ver. Düşmanına pas ver. Bizim Brawl Stars böyle ya. Bir dakika bekleyin. Bağcımı bağlayacağım. Çok konuşuyorum değil mi? Aha gol yedik. Ulan. Hiç gol yemedik ha. Hiçbir zamanım boyunca bu videodan bahsetmiyorum. Sadece bu videoda ayağımı bağladığım için. Düşünsene ayakkabını bağlıyorsun. Gol yiyorsun. Ne kadar üzücü bir şey. Benim şarkıları götten uydurma şekli. Icardi, Icardi, Immobile. Immobile diyor oğlum. Bak bak bu oyuna bak, bu oyuna bak. Oynatırsa göstereceğim. Bir kere oynatıyor, diğer reklamlarda oynatmıyor. Burada mı alıyoruz paraları? Patla patla bey patla birisi yatla burada patla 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 paraları katla değerli sesi paraları katla. Buradan da para alınmıyor. Nereden bu paralar? Çatma.
Ya mesela bunlar benim ne işime yarayacak? Benim paralar lazım bana. Bu ne? 30 tane şey ben ne yapayım? Ben buradan 40 alırım direkt. Yani. Neyse video bu kadar da olsun. Ne yapalım? Hadi. Sizin için bir tur daha atacağım. Ya siz kulağıma tırmalıyor. Sizi kulağıma tırmalıyor ya. Çatma yarim kaşlar. Kaşlarını patlatayım. Bum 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 bum. Çıkırı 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 çıkırı. Ezikler. Hadi 3 gol atarsam devam ediyorum. 2 pas ver. Pas ver diyorum. Adam bana pas atıyor. Ciddiyim. Hadi gel dokun dokun dokun. Üçünü de ben attığım için. Bak üçünü de ben attım. O yüzden bir tur daha oynayacağız. Benim 2 dakika.
Magic Air is harder than you think.
2 dakika bak hani 30 saniye kala, bak 30 saniye kaldıktan sonra 3.
You got 10 seconds to combine as much spells as possible. There are three basic elements that you can merge together and get weapon. Of course, higher one have more impact to enemy.
golü atarsam sayılmıyor.
When the time
Tap tabi tap tap tabi tap tap tabi tap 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 ali vasak vasak şık şıkari rallo hatta verili. Burada ateşi alıyorsun. Vur. 2 vs 1. 2 vs 1. Bak. Suyu seçiyorsun sen burada. Toprağı seçiyorsun. Al. Mendis kendis. O I I A I O O O I I A I O I I A I O O O I I A I. 30 saniye kala 3 golümü bitirirsem sayılmıyor. Video artık çok uzadı. 21 dakika oldu tam. Çekeceğim başka videolar var benim. Daha bir sürü oyun çekeceğim ben. Çatma yarim kaşlar. Kaşlarını çat patlat. Çatı pata çatı pata şikak kak sit up. Pıçka dişi baba. Bak bu biraz daha zorlayacak.
3 golü de ama benim atmam lazım diyeceğim de bu ne? Abi ben bunu saymıyorum. Bunu ben attım olarak sayayım. Siz beni seviyorsunuz değil mi? O zaman gol. Maç bitti. Oyun bana o golü vermedi ama ben yine de sizin için. Kime verdi o golü? Kendi kalesine gol atan birisine neden gol attı? Puanı veriyorsunuz sizin ben. 600 altın. Hadi. 10 elmas. Geç. Hiçbir işime yaramıyorlar. Ya bunlar kim? Kulüp arayan 2 3 K T R M R 2 2 Brawl Stars arkadaşlık eklemenizi beklerim. 3 vs mi? 3'e 3 vs. Daha büyük. Buradayım, buradayım. Pas ver. Pas ver. Pas ver. Kaka pas at. Pas at. Engelli adam. Engelli ya. Efendim. Tamam baba. Dakikaya geliyorum. Diye kapatacağım bu turdan sonra. Golü benim saymazsa ben çıkıyorum zaten. Çat. Çat. Pat pat. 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 Pat pat pat. Pat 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 pat. Bah bah bah. İ with the bah bah. Koysunlar bakalım. Nereye kadar? Bak topa ben vurursam ve golü başkalarının sayarsalar ben bu oyunu bir daha oynamam. Ciddi anlamda söylüyorum, ben bir daha oynamam. Bırakın abi. Ya gör düzgün at. Pas at. Pas ver. Pas ver. Pas, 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 pas çocuğu. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Geri zekalı. Ha? Ha şöyle. Ne? Golü onun saydı. Neyse ben bu turdan başka tur oynamam. Sileceğim zaten ben bu oyunu.
Bu da son videoydu. İkinci ve son video. Bir daha oynamıyorum ben bunu abi. Heh, gönder kardeşim. Top tobi kat. Top tobi top top tobi top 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 top. Bari oyunla alakanız olsun. Telefondaki oyunla nasıl alakanız olmuyor? Onu anlamıyorum. Ya bak sizin ben. Bak şunu vur ya, vur ya. Bir topa vuracağını. Bak ben sinirleniyorum. Sinirlendikçe sinirleniyorum. Hadi görüşürüz. Bak. Telefon kırmamak için kendimi zor tutuyorum.